Merhaba arkadaşlar. Şimdi kendi duş jelimizi yapacağız. Kutumuz böyle. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kutumuzdan çıkanlar. Bir tane duş jeli kutusu. Bir tane karıştırmak için jel kaşığı. Bir tane deney gözlüğü. Böyle. Şimdi bakalım başka ne çıkacak kutumuzdan. Bir tane bal eldiven çıkıyor arkadaşlar. Bir eldiven çıktı. Bakalım başka nelerimiz var. Bir tane de kabımız var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan duş jeli için bir tane okuma dergisi çıkıyor. Güzel dergi. Bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kutumuz daha var. Duş jeli çözeltisi Shower Gel Prime. Sonra da bir şey daha çıkıyor arkadaşlar. Bir tane toz kıvamlaştırıcı nacı yemek tuzu. Arkadaşlar sarı bir tane renklendirici. Kokuyu verici ev esans. Arkadaşlar şu an eşyalarımız bu kadar. Deneyimize başlıyoruz. Bunlar. Şimdi başlıyoruz. Karıştırma kabına duş jeli çözeltisinin tamamını dökün diyor. Duş jeli bu. Tamamını dökeceğiz arkadaşlar ilk önce. Arkadaşlar bazen böyle sertlikler oluyor. <laughs> Hep oluyor.
Bitti. İşimiz bitti arkadaşlar. Bunu şimdi kenara koyuyoruz. Koyduk. Şimdi de 2 numara üzerine renklendirici sıvı ilave ederek yavaş yavaş karıştırmaya başlayın diyor. Renklendiricimizi ekleyeceğiz. Hepsini ekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle böyle uğraşacağımıza isterseniz hepsini ekliyorsanız böyle açıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da eklediğimize göre bunu da koyuyoruz. Şimdi sonra karıştırıyoruz. Arkadaşlar 2 dakika karıştırıp kıvam almasını bekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 59, 60 bitti. Bakın. Güzel. Arkadaşlar birkaç dakikamız kaldı. Arkadaşlar bazen buralarda azıcık çok minicik bir şey olabilir. Çünkü azıcık yoğunlaştığı için minicik bir zorlanma oluyor. Bazen kutudan eldiven çıkabilir ama bazen eldiven kullanmıyoruz. Eldiven de burada aslında arkadaşlar. Neyse deney gözlüğümüzü de takalım. Süremiz doldu. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel bir duş jeli. Arkadaşlar bakın. Çok yoğun bir hal almaya başladı. Burada bayağı bir sertlik yaşıyorsunuz. Yaşayabilirsiniz, yaşayacaksınız, göreceksiniz.
Arkadaşlar şimdi bitmek üzere. Arkadaşlar şimdi bitti. Şimdi 4'e bakıyoruz arkadaşlar. Karışımın içine esansı da ilave ederek kısa bir süre karıştırmaya devam edin. Koku verici esans burada. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi esansımızın kapağını açıyoruz. Şimdi esansımızı döküyoruz. Esansı döktükten sonra bir süre karıştırmaya devam ediyoruz. 2 dakika olmak zorunda değil. İstediğiniz kadar karıştırın ama azıcık uzun karıştırmak daha iyidir. Kenarlardan böyle böyle alın. Bakın arkadaşlar hem ne kadar güzel hem ne kadar sarı. Bakın. Arkadaşlar limondan daha güzel kokuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın duş jelimizin kabı böyle. Ön şu kısmına bir şey yazabilirsiniz. Bakın önce dediğimiz gibi. Bakın böyle açılıp böyle kapanıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.